Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir bronz nasıl düşünür onu şey yapıyorum. Bir bronz nasıl düşünür ikincisi. Birincisini yapmıştım daha önce gördüğünüz gibi kanalımda. O zaman da Yoru oynamıştım. Şimdi Omen oynuyorum. Bu arada video fikri Combatry abinin, yani o da Radiant, bir Radiant nasıl düşünür yapıyor. Onun videoları daha iyidir, daha kalitelidir. Yani gidip onu izleyebilirsiniz ama benim kanalıma da abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi oyun başlıyor. Oradan biri pikler diye oraya bir vuruyorum. Kimse piklemiyor. Reyna ile gittiğimiz için hep beraber gidiyoruz. Ben de bu arada burada bir şey bulmuştum, onu deniyorum. Bak, adamların bakabileceği yerleri hemen smokluyorum.
Tüm füzeler ateşlendi.
Ben normalde hep oraya TP'leniyorum ama Tejo bu sefer şey attığı için, yeteneğini attığı için ışınlanmadım.
Burası.
Altta bekliyorum.
Spike'ı yerleştir.
Burada ilk başta oralara bakıyorum.
Burası.
Sonra oradan bir adam gelir diye illaki bekliyorum. Ama hemen karşıda çıktı. Smoke içinden güzel bir vuruş çıkardım. Hile demeyin yani öyle. Öyle bir şey yok.
Burası.
Tabii ki de.
Spike'ı yerleştir.
Kör oldu geldi infosu.
Spike'ı yerleştir. Spike'ı yerleştir.
Bizim Reyna geldi zaten oradan. Orası temiz şu anlık. Sonra bir daha orayı smoke buradan kalıyor.
Dolduruyorum.
Bir daha orayı smokeladım.
Spike'ı yerleştir.
Sonra Tejo E yeteneği geldi. Yani E yeteneğinin nereden geldiğini anladığım için direkt Tejo'nun üstüne doğru koşuyorum. Tejo da zaten burada burayı kırmaya çalışıyor tabancasıyla. Geldim.
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
Vuramadım gibi ama vurdum Tejo'yu burada ve round bitti.
Dolduruyorum.
Yeni round şimdi.
Zafer hayat.
Bu roundda biraz şey yapacağım. Çok şey yapmayacağım bu roundda. Bir ifade attım. Sprey ne ifadesi? Şimdi gene aynı yerleri smokluyorum. Her zaman A'ya gittiğimde buraları smokluyorum.
Tüm füzeler ateşlendi.
B'ye gittiğimde de göreceksiniz zaten.
Gözlerini.
Direkt hemen oralara smoke atıyorum. Tam o üste yetişmiyor. Bakın buraya hemen ışınlandım. TP attım. Hemen buradan bir silah sesi. Oradan da geldi bir tane. Öldü adam.
Spike A'da düştü.
A'da düşman görüldü.
Hemen oraya yöneldim. Oraya bakıyorum. Çünkü öbür tarafa Tejo bakıyor. Tejo öldü. Reyna orada olduğunu biliyorum. Reyna'yı yani vurmaya çalışsam, yani aslında orada sanıyorum ama yani birazcık böyle kaçırsam da en sonunda vuruyorum.
Bir düşman kaldı.
Tejo'yu da burada tabii ki de gidiyor. Deadlock vuruyor. Aslında zaten ben burada geri püskürttüm Tejo'yu. Geldi kendisi gitti, Deadlock vurdu.
Bu maç bir 30 vurmuştum. 30 vurdum bu maç. Biraz pingim de fazla, o yüzden şey oluyor böyle arada takılmalar. Yani siz normal olarak görüyor olabilirsiniz ama bende takılma oluyor. Bu arada arkadaşlar benim abonem çok düşük. Biraz abonemi yükseltebilir miyiz? Yani böyle her zaman uzun süre sonra tekrar geldim. Böyle her zaman video atmaya çalışıyorum. Atamıyorum aslında. Ben atmaya çalışıyorum. Ama böyle atmaya çalışıyorum ama çok atamıyorum yani. Zamanım olmuyor ama artık düzenli video gelecek. Arkadaşlar şimdi B'yi de bir tane smoke düşüyorum sadece buraya. Attım oraya. Bizim orada Reyna'nın öldüğünü gördüm. Hemen koşuyorum. Oraya doğru pusacağım orada bir yerde. İlk buraya baktım, olur mu? Burası olmadı. Burada olmadı. Adamın ayak sesini duydum. O da büyük bir ihtimalle benim ayak sesimi duyup shift bastı. Köşede bekliyorum. Körünü attı. Adam zaten burada. Hemen karşıma Odin'i varmış. Yani Odin'li de beklenmez. Bu arada arkadaşlar rankım bronz 3, yani bronz 2 ile bronz 3 arası.
İyileştiriyorum.
Ya bronz 3'üm şu an. Bronz 2'ye falan da arada şey gidiyorum. Sonra burada hemen bir gidiyorum. Orada Reyna'yı gördüm. Pat. Buna yani hile gibi bir vuruş bunlar ama hile değil. Burada Neon'un ayak sesini duyuyorum ama meğersem kaçmış. Ben de hemen kill peşine gidip oradan gidiyorum.
Zayıf noktalarına hedef alın.
Yani sumak içinden vurdum, ben de beklemiyordum vuracağımı. Burada zaten bizim Reyna hemen şeyi vuruyor.
Atıyorum.
Sonra geldi. Ben bu sefer ultimi site içine atmayı tercih ettim. Ultimde olduğunu gördüm hemen. Teo'nun ultisini gitmesini bekliyorum. Teo'nun ultisi gitti. Ben de hemen ışınlandım. Neon'un ayak sesini duydum. Hemen Raze'i vurup hemen Neon'a dönüp onu da bitirdim. Burada zaten bunu da vuruyorum.
Bir düşman kaldı.
Teo'nun yeri belli değil. Zaten arıyoruz burada takımca. Ben bir buraya bakıyorum. Sonra ipe çıkıyorum orada mı diye. Oraya tam bakmadım çünkü. AFK'nın şeyi geldi. Deadlock'a sal dedim ama salmadı. Vurdu.
Geber.
İşte burada da kısa süreli bir bakışmamız. Böyle.
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecekler. Şansa bak.
Of. Bu arada bu serinin daha fazla gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlar çok etkili olur benim için. Burada şeyi ne koydum mesela? Hani burada eğiminizi hemen şey yapmanız için koydum yani. Buradayız ya mesela, hemen burada gidiyoruz.
Hemen <clears throat> ultimin bir orb kaldığını öğrendim. Hemen orbumu aldım. Zaten Tejo oradan şey attı. Orada olduğunu biliyorum.
Bir düşman kaldı.
Tejo'yu da öldürüyorum. Zaten Reyna da hemen görünür yerde pusuyor.
Sonunla yüz.
O Tejo da o Q'sunu attığı için yerini öğrenmiş oldum. Yani bitirdim oyunu.
Bir derin nefes alın. Kalpleriniz pırıl pırıl.
Yani şimdiki amacım gümüş olmak. Yani gümüş 1, gümüş 2 falan. Amacım öyle. Her zamanki gibi A gideceğiz bu sefer de. Aslında bu Reyna kilitledi ama hemen solak attı. Ben de smoke aldım yani takım için. Reyna oynayamadı maç içinde. Gene ultim var. Ultiyle gene aynı yere gittim. Bu sefer Tejo'yu gördüm. Hemen peşinden koşuyorum kill çıkarmak için. Gördüm ve biraz ıskalasam da gene vurdum. Çanakta olduğunun infosu var iki kişinin de. Zaten Neon'u burada gördüm. Sadece bekleyeceğim. Burada beklemekten ibaret her şey yani öyle. Bakın zaten kendisini gösteriyor. Sadece cross koyuyorum. Orada bir koçtu. Sonra tarayıp vurdum.
Bir düşman kaldı.
Phoenix'in de burada oluyordu. Yani ama Tejo ve Sage buraya gelince burada olmadığını anladım. Orada Tejo beni bir korkuttu. Oraya ışınlandı. Ben de hemen Tejo'nun arkasından iple gidiyorum. Shift basıyor ama ben shift basmadım. Bir shift gerektirecek bir şey yok. Zaten Phoenix de burada kendini göstermedi. Spike patladı burada hemen kaçtı. Yani böyle durumlarda bir şey yapacağınız yok. Sadece o Neon gibi cross koyup beklemeniz yeterlidir.
Bu yarının son turu.
Bir yeteneğiniz yoksa hani mesela Q, flash gibi. Yani cross koy. İlla ki adamı göreceksiniz. Adamlara FF yazıyorum çünkü çok uzadı. Ben de bu arada bazı bölümlerini kestim siz sıkılmayın diye. Çünkü oyun bayağı uzamıştı. Her round en az bir 2-3 adam vuruyordum. Öyle 30 kilo ulaştım da. Arkadaşlar siz çok sıkılmayın diye ben bazılarını koydum. Aslında 4-5 vurduğum round vardı. Bu arada videolara beğeni, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Video burada biter.